8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Kavruk gördüm gördüm sobe.
Nende? Nereden gördün kız şam şeytanı?
Gördüm işte.
Gözüme baka baka yalan söyledin.
He o sen mi kazanacaksın öyle?
Ne yapayım?
He?
Hı? Ne yapayım? Ben senin evde oturtup bakabileceğin bir kadın değilim. Bunu hala anlamadıysan ben ne yapayım?
Gediz gördüm gördüm sobe.
Hay Allah ya. Bak görüyor musun? Son anda yakalandık. Kavruk.
He.
Say ebesin.
Ebeyim.
Bana bak. Banyoya saklan. Seni orada hayatta bulamaz.
5, 6, 7,
Kız dışarı bırakmaya bu salaklar kavga ediyor.
8, 9, 10. Önüm, Hakan.
Hayırdır?
Salıyorsun yine geliyor. E siz gitmemişsiniz Barcelona'ya. Bu çıkıp gelince şaştım kaldım. Abi senin yüzüne ne oldu?
Boş ver.
Kızımı buldunuz mu?
Çok mu merak ettin?
Parasını tahsil edip edemeyeceğini merak etmiştir. Bekle burada. Yani
Ha Gediz Bey. Gediz Bey, Gediz Bey. Telefonum sizde kalmıştı. Alabilir miyim?
Diğer paltom da arabada. Bir ara veririm.
Gidip arabasının anahtarını al, telefonumu getir. Hadi.
Babanın uşağı mı var lan? Az bekleyiver.
Vur.
Karşılık ver.
Ha.
Lan karşılık ver, hırsımı alamıyorum. Vur!
Vurmam.
Ne vurmuyorsun lan? Ne vurmuyor? Balyozla kafamıza indirmişsin. Yumruk ne lan? Yumruk ne? Akın Müge'nin... Ulan sen nasıl ağzına alıyorsun lan bu cümleyi? Nasıl ağzına alıyorsun?
Tamam, ağzımdan öfkeyle çıktı işte.
Ulan sen biz içerideyken bana ne söyledin? Biz içerideyken sen bana ne dedin? Ulan Akın'ın cezasını 8 yıl önce kestiğinde şaşırdım da bana ne söyledin? 8 sene önce kestin cezasını. İyi de sen Nare'ye inanmamıştın ki.
İnandığım için değil. Onunla aynı cümlede adı geçtiği için. İnanırsam
İnanırsan?
ne yaşatırım ne de yaşarım.
Sırf adı Nare ile aynı cümlenin içinde geçti diye Akın'a cezasını kestin. Siz de benim ablamın adını aynı cümle içinde nasıl kullanıyorsun lan sen? Ha?
Tamam eyvallah. Eyvallah. Sen de benim cezamı kes, tamam mı?
Ne yaptı lan? He? Ne yaptı da şüphelendin lan? Ha? Ne yaptı?
Senden 100 bin dolar istedi ya. Akın'ın bütün banka hesaplarına el konuldu. Biz ne zamandır köstebek arıyoruz lan?
Bu mu lan? He? Bu mu? Kızın yanlış zamanda araba almak istemesi mi?
Ablacığım vardın mı Barcelona'ya? Nare'yi buldunuz mu? Bir de bankaya gideyim mi? Hani araba parasını hesabıma geçecektin ya.
Şimdi ablama 100.000 dolar yolluyorum. Gidecek arabasını alacak. Sen de o çeneni kapatacaksın. Para 5 dakikaya hesabında abla.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Akın aşkım neredesin? Niye hala telefonun kapalı? Bak Gediz parayı gönderdi. Bankaya gidiyorum şimdi. Hadi ara beni.
Gönderdim ben.
İyi güzel. Müge arabayı alır. Ben de günümü görürüm.
Göreceksin tabii lan.
Müge lan bu. Müge, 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 Müge. Ömrü hayatında bir tane erkek arkadaşı olmamış lan bu kızın. Bu kız yıllarca işten eve, evden işe gitmiş gelmiş lan. Mesleki kongreler dışında, şehir dışında bir gece tatil yapmışlığı yok. Ben bu kızı zorla gece dışarı çıkartamıyorum lan eğlenmeye. Ne akırısın? Ulan Müge'den köstebek olur mu lan?
Hey Çaydan konuşacağına vur lan bir tane daha. Kafam şişti burada bır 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 bır.
Bununla başlayacağım senin telefonuna. Gediz abi. Bu Güven telefon telefon diye beynimi yedi. Boğuvereceğim ben bu herifi.
Aha. Al. Al lan al. Bu adam. Olamaz mı?
Ne olamam mı?
Olamaz. Belediyeyi soyduğumuzu bilmiyordu.
Ha, 8 yıldır bizimle beraber. He? Belki sermayeyi borsadan kazandığımız yalanına inanmadı. Belki bir haltlar karıştırdığımızı anladı. He?
Nereden anlayacak oğlum?
Vallahi bilmiyorum, 8 yılda anlayamadıysa zaten sorun var. Sürekli dibimizde değil mi bu herif? İhracat yaptığımız günlerde de bizimle beraber değil miydi? Yakında onun da bombası patlarsa hiç şaşırmayalım ha. Bir dakika, bir dakika. Sen Montenegro'dayken Meleği Nubar Lojistik'le beraber sınır dışına çıkarmaya çalışırken polisle Güven seni gelip basmadı mı? Kim biliyordu? Kim biliyordu? Bu adam biliyordu. Al sana köstebek.
Saçma sapan konuşma. Sen de biliyorsun ki Yahya'dan köstebek möstebek olmaz. Hı? Tamam lan Müge'den de olmaz.
Ha.
Oldu mu? Olmasa yapıştır bir tane daha. Sabahtan beri tüküreceğim tribüne, işim var gücüm var.
Ne yapıştıracağım lan? Allah'ın paranoya, git kendini yumrukla.
Nare ben. Konuşmamız lazım. Beni bu numaradan ara.
Anlaşıldı, kendime yeni bir yer bakacağım.
Hoş geldin Nare. Hadi gel birlikte dağılalım Nare. Hoş bulduk Gediz. Dağılalım tabii. Nasılsın Gediz?
İyiyim Nare. Dağıldığım falan yok. Temiz hava almaya gelmiştim. Aa öyle mi Gediz? O zaman ben gideyim, bütün temiz havalar senin olsun.
Hiçbir yere gitmiyorum Gediz. Ah işte ben de tam bunu söylemeni bekliyordum Nare.
Senin başında durman gereken bir kızın yok mu?
Başında durmam gereken bir dostum var. Ayrıca saat daha erken. Kızım da emin ellerde. Merak etme sen.
İyi. Sancar'a niye tokat attın?
Hakkında sevgili misin?
Hayvansın Sancar. Gördün mü?
Gördüm. Müge'ye köstebek dedi diye değil mi? Hı?
Yok. Boş ver. Gediz bak Müge...
Sakın Sancar'a inandım deme.
Demem.
Benim ablam o Akın denen sevgili değil. Değil. Değil de. Değil de Nare. Söyle hadi söyle, çatlayacağım.
Zeytinlik'te kavga ettiniz mi?
Ben Sancar'ı vurdum, o karşılık vermedi. Tadı da çıkmadı.
Neden Müge'nin köstebek olduğunu düşünmüş?
Çünkü ablam 40 yılda bir ilk defa benden araba almak için para istedi. Allah kahretsin ya. Aptal bu herif ya. Aptal, aptal, aptal.
Ya Gediz tamam bir sakinleş artık. Müge ile Sancar'ı düşüneceğim diye beynini yedin. Tamam bir sakinleş lütfen.
Ne yapayım? Biraz da senin beynini mi yiyeyim?
Hı?
Hı? Bu ne Nare? Ne olacak? Bir mektup Gediz. Hayır Nare. Bu bir mektup değil. Bu yalan bir mektup.
Evet. Onun hesabını vereceğimi biliyordum. Özür dilemeye başlayayım mı?
Şu cümleden başla. Ne yapayım? Ben alacakuşum. Alacakuşun gereğini yapıp uçuyorum. Nasıl?
Ne yapayım Gediz? Ben uçmayı değil de burnunuzun dibine konmayı planlayan yalancı bir alacakuştum. Affet. Desem oluyor mu?
Oldu oldu. Çok güzel oldu. Özür dilerken de yalandan mektup bırakırken kadar edepiymişsin maşallah.
Ya Gediz bak ben sana söyledim. Akın'ı peşime takmam gerekiyordu. Sancar'ın da biraz burnu sürter benimle anlaşır diye düşündüm.
Gediz'e de hoşça kal en iyi arkadaşım diye yalandan bir mektup patlattın mı? Bu iş tamam.
Ama ben sana sadece yalan bir mektup bırakmadım. Gerçek bir defterde bıraktım.
Bir de defter var. Doğru.
Okumadım.
Nasıl? Okumadın mı? İyi de sen sürekli benim defterimin peşindeydin. Hatta artık sen okuma diye ben Japonca falan yazacaktım deftere. Nasıl okumadın ya?
Belki teselli ikramiyesi istemiyorumdur. Al. Otelden arıyorlar. Müdürü izinde, açmam lazım. Efendim?
Gediz Bey. Güven Çelebi ben. Nihayet size ulaşabildim.
Baban. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Numaranızı annenizden aldım. Bütün gün size ulaşamayınca evinize kadar gittim.
Evime gittiniz. Pardon, niye böyle bir şey yaptınız?
Çünkü telefonum sizde.
Ha, telefonunuz bende, evet. Bunu unutmuşum.
Ne zaman alabilirim? Tabii bir daha unutmamayı başarabilirseniz.
Anladığım kadarıyla bizim otellerden birinde kalıyorsunuz. Yarın biriyle yollarım, olur mu?
Bir zahmet. Bekliyorum.
Senin babana büyük ayar oluyorum ben.
Babamın telefonu neden sende?
Ya biz seni ararken baban bize yardımcı olsun diye onu biraz motive etmemiz gerekti de. O sırada cebime girivermiş.
Ver. Ver bana. Ya ben zaten yarın babamla buluşacağım. Ver bana, ben veririm.
İyi, al. Kaptım telefonu. İçinde önemli bir şey mi var?
<laughs> Yok yok. Sadece sen uğraşma diye. Zaten ben yarın babamla görüşeceğim.
İyi, sağ ol.
O zaman madem defterimi de okumuyorsun, o zaman ben daha fazla geç olmadan Melek'in yanına gideyim.
Meleği öp benim için.
Öperim.
Nare.
Bana sorgulanmaktan bıktım demiştin. Hatırlıyor musun?
Senin soruların da umurumda değil. Ben artık sorgulanmaktan bıktım. Ben artık anlaşılmak istiyorum ya. Anlayın beni ya. Anlayın beni. Beni anlamayan herkesin Allah belasını versin. Bana inanmayan herkesin canı cehenneme.
Anlaşılmak istiyorsun. Tamam. Defterini o yüzden bıraktım. Tamam. Ama istediğin sırrını açıklayıp istediğini gizleyemezsin. En iyi arkadaş raconuna uymaz.